Merhaba sevgili akrepler, arkadaşlarınızla bazı özel konular üzerinde tartışabilirsiniz. Bu olaylara bakış açınızı oldukça genişletecektir. Planlarınızı kendilerine aktarıp görüşlerini dile getirmelerine izin verirseniz eksikleri tamamlayacaklarını göreceksiniz. Bugün 9 Aralık 2014 Salı, Mars günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay, duygusal ve içe dönük enerjiler vererek yakınlarımız, ailemiz ve evimizle ilgili kavramları öne çıkarabilir. Evimizde zaman geçirebilir, evle ilgili konularla ilgilenebilir, ailemizle duygusal paylaşımlar yapabiliriz. Geçmiş konular, anılar duygularımızı etkileyebilir. İlişkilerimizde ani duygusal tepkiler verebilir, kırgınlık ve alınganlık gösterebiliriz. Yemek, beslenme ile ilgili konular da ilgimizi daha fazla çekebilir. Genel bağışıklığımız, mide ve sindirim sistemimiz hassas olabilir. Soğuk algınlığından korunmalı, beslenmemize dikkat etmeliyiz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz